bir Haziran Pazar günü itibarıyla Bitcoin yüz dört bin yedi yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. yüz bin doların üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar yapmayı sürdürüyor. Bitcoin bugün pazar olmasına rağmen hiç de fena olmayan bir haber gündemi vardı. Ayrıca aslında olumsuz bir haber gündemi de vardı. Buna rağmen fiyatın çok da fazla düşmediğini, neredeyse hiç düşmediğini, yüz üç bin dolarlardan tekrardan yüz beş bin dolarları zorlayacak hale geldiğini de belirtebiliriz. Günün en önemli haberi tabii ki Rusya-Ukrayna savaşıyla ilgiliydi ve Ukrayna savaşın başından bu yana görülmüş belki de en sofistike, en büyük drone saldırısını düzenledi Rusya'ya. Gerçekten menzili uzun bir saldırı düzenledi. Dronların menzili aslında o kadar uzun değil, bu biliniyor ama baktığınızda Ukraynalılar kamyonlarla gizli şekilde Rusya sınırından içeriye yüzlerce drone'u sokmayı başardılar ve eş zamanlı olarak başlattıkları drone saldırısıyla dört tane ki kendi açıklamalarına göre dört tane Rus hava üssünü aynı anda vurmayı başardılar. Yaklaşık kırk tane Rus savaş uçağının imha edildiği belirtiliyor. Sosyal medyada zaten bununla ilgili bazı görüntüler var ki bu uçakların bir bölümünün de büyük bombardıman uçakları olduğu belirtiliyor. Rusya'nın burada aldığı zararın dolar karşılığının yaklaşık iki milyar dolar olduğu da belirtiliyor. E, tabii Rusya nasıl karşılık verecek bunu bilemiyoruz. Yarın e, İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda Rusya-Ukrayna ile e, iki ülkenin daha doğrusu barış görüşmeleri yeniden başlayacak ve e, bu saldırının ardından Rusların aslında barış görüşmelerini iptal etmesi bekleniyordu ama en azından ben bu videoyu kaydedinceye kadar ki saldırının üzerinden de yaklaşık üç dört saat geçmiş e, durumda şu anda. Buna rağmen herhangi bir iptal bilgisi söz konusu değil ama e, tabii ki büyük çaptaki füzelerle Ukrayna'yı son haftalarda vuran Rusya'nın da bir karşılık vermesi de olasıdır. E, fiyatta bir düşüş olmadığını da bu saldırıya rağmen hatırlatalım. Bakalım yarınki gelişmeleri bekleyeceğiz. Tabii Amerika'dan da açıklamalar var. Amerikan Ticaret Bakanı Howard Lutnick konuştu ve tarifeler bir yere gitmiyor dedi. E, bu da aslında baktığınızda olumsuz bir açıklama ama artık tarifeler o kadar çok fiyatlandı, o kadar çok e, fiyatları düşürdü ki tarife açıklamaları ne kadar olumsuz olursa olsun bu anlamda pek de e, kriptoya ya da diğer hisse senetlerine e, olumsuz etki yapmıyor diyebiliriz. Amerikan Hazine Bakanı Bessent da konuştu ve Amerika'nın borcu Ülkenin iflasına yol açmayacaktır dedi. Borcumuzdan ötürü biz iflas etmeyeceğiz dedi. Tarifeler konusunda da konuştu, konuştu Bessent ve e, Xi Jinping ile Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile Trump'ın kısa zaman içinde görüşmesini umuyorum dedi. Ancak onlar e, bu tarife sorunlarını düzeltebilir, çözüme kavuşturabilir diye konuştu Scott Bessent. Bu arada Çin'den de sert açıklamalar var. Çin Ticaret Bakanlığı bölgedeki birçok bölgedeki daha doğrusu gerilimlerden Amerika sorumludur dedi ve aslında tansiyonu daha da arttıracak bir açıklama yaptılar. Bitcoin dominansı da tabii ki biraz da kriptoya artık geleneksel haber tarafından kriptoya geçtiğimizde kriptoda çok fazla bir haber gündemi yok ama e, dominansın döngünün zirvelerinden biri olan altmış dört buçuğa da ulaştığını görüyoruz. Bitcoin dominansı gerçekten güçlü duruşunu sürdürüyor. Çok güçlü duruyor Bitcoin dominansı. E, dün tabii şöyle geçtiğimiz hafta e, dan önceki hafta yüz on bir bin dolara ulaşmıştı Bitcoin. Daha sonra yüz yedi bin, yüz sekiz bin giderken bu hafta bir yüz üç bin doları gördük. Tekrardan yüz dört bin dolara çıktı. İşte dün bu tekrar yükseliş sırasında Bitcoin dominansının da altmış dört buçuğa çıktığını gördük ve altcoin'lerin B T C paritelerinde, yani alt B T C olarak tanımlayabileceğimiz paritede de yeni dipler geldi. Altcoin'ler Bitcoin paritelerinde yeni dip seviyelere ulaştılar. Bu da tabii ki dolar paritelerinde de aslında çoğunun düşmesine neden oldu ama asıl dip seviyelerin Bitcoin paritesinde geldiğini de belirtebiliriz. Dediğim gibi Bitcoin dominansı çok güçlü duruyor. Zaten şu da bir gerçektir açıkçası. Bitcoin yükseldiğinde dominans artar. Sonra Bitcoin düşer, dominans bir daha artar. Bitcoin toparlarsa daha da artar. Bir daha düşerse tekrar artar. Yani zaten yaklaşık iki buçuk senedir gördüğümüz bu yüzde otuz sekizlerden Bitcoin dominansı bugün yüzde altmış dört buçuklara gelmiş durumda ki şunu da belirtelim. Sadece e, bu e, fiyat düşüşü esnasında da dominans direkt olarak yukarı çıkmadı. Yani zaman zaman düştü, zaman zaman umutlandırdı. Çok umutlandırdığı da oldu. Heh, artık altlara da para girecek herhalde dediğimiz dönemler de oldu ama Bitcoin öyle bir ayrıştı ki altcoin'lerden kimsenin beklemediği şekilde. Bunu neredeyse birçok yayınımda söylemişimdir. Ee, yani Bitcoin'in Altcoin'lerin bu seviyede olduğu dönemde Bitcoin'in yüz bin dolar ötesinde yukarısında olduğu bir dönem ben olduğunu hatırlamıyorum. Yani bu kadar güçlü durdu. Ya da tam tersi, Bitcoin'in bu kadar güçlü durduğu bir dönemde altcoin'lerin bu kadar güçsüz olduğu bir zaman ben hatırlamıyorum ama hep söylüyorum, Bitcoin ayrıştı. Bitcoin kripto paraların en büyüğü olduğunu, lideri olduğunu e, tekrardan gösterdi ve bu kriz döneminde aslında işte Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor, Orta Doğu, Çin, yani e, savaşlar dışında bir de ekonomik gerginlikler var. Tarife diye bir şey çıktı. Amerikan seçimleri çıktı. Dün bahsettiğim gibi yani bambaşka bir dönemdeyiz ve böyle bir dönemde ben açıkçası Amerika'nın e, parasal genişlemeye gitmesini de çok fazla beklemiyorum. Bu sorunlar çözülmeden. Ha, sorunlar çözülür, ondan sonra gelir ki ben açıkçası söyleyeyim, e, bu sorunlar çözülse dahi çözüldü. Amerika faiz indirdi, parasal genişleme geldi. Bizim istediğimiz e, altcoin'lerde yükselişler geldi. Bitcoin belki yüz elli bin iki yüz bin dolarlara gitti. İnşallah bu dediklerim olur. Ben ondan sonra da tüm bunlar yaşandıktan sonra da gerçekten çok ama çok ciddi bir e, dünyada küresel çapta bir kriz bekliyorum. Yani bu yaşadıklarımız aslında büyük bir krizin e, adımları, ön adımları gibi geliyor bana. Ha, o büyük kriz ne zaman yaşanır? iki bin otuz, otuz iki, otuz üç bilemem gerçekten. E, ama e, veya iki bin yirmi sekiz, yirmi dokuz bilemeyiz. Ama ben şöyle bir dünyadaki küresel çapta yaşanan olaylara baktığımda ne İsrail'in Orta Doğu'da duracağını, yani artık e, tarihte belki ilk kez İsrail ile Türkiye karşı karşıya geldi. Uçaklarımız Suriye hava sahasında İsrail uçaklarıyla karşı karşıya geldi. Bu ilk kez yaşandı. Bu tabii ki kısa vadede belki bir e, getiri, getiri diyorum. Yani devam olmayacak bunun. Ama uzun vadede Suriye'de bir şeyler olacak. Suriye koptu artık, gitti. Suriye dağıldı. Bakın Irak dağıldı. Neler oldu gördük. Devamı da gelir. Irak hala toparlanamadı. Suriye dağıldı. İran var. Sıra bir türlü İran'a gelecek. Ha, bunları tabii yıllar sonra konuşacağız ama ben bir alt rally olacaksa bile, ki ben olacağına inanıyorum, bunun belki de uzun vadedeki son alt rally olduğuna inanıyorum. Belki ondan sonra bir alt rally gelir ama yedi sekiz sene sonra belki de gelir. Bazı şeyler düzeldikten sonra gelir. Bilemiyorum ama ben açıkçası küresel çaptaki olayların iyi yere gitmediğini düşünüyorum. Çünkü evet, kısa vadede bu tarife olayları çözülecektir ama Kısa vadeli olarak çözülecektir. Ondan sonra arkası gelecek onun. Bu sistem böyle gitmez. Bu sistem bir yerde patlayacak. Hani e, su borusu tıkandı gibi düşünelim. Tıkandı. O tıkanıklığın bir türlü giderilmesi lazım. Tamam, arada bazı şeyler oluyor. Bazı işte su geçişleri oluyor. Çıkıyor su ama yetmez. Yani o borunun patlamaması için bir yerde bir şekilde bir çözüm olacaktır ya da boru patlayacaktır. Dolayısıyla ben açıkçası küresel çaptaki gidişatın da iyi olmadığını düşünüyorum. Ama bunlar tabii ki yıllar sonrasının konusu. Ondan önce bir rally gelir mi? Bence gelecek. Bitcoin'de, altcoin'lerde istediğimiz yerlere gelecek ama bekleyen kazanacak gibi geliyor bana. Bakın bundan geç, dün de söyledim. iki bin yirmi dört bekleniyordu, olmadı. iki bin yirmi beş Mayıs bekleniyordu, olmadı. Bekleme gücüne sahip olan kazanacak. Ki altcoin'lerde aslında bunun tam bir garantisi de yok. Yani asıl bunun şeyi Bitcoin'de beklediğiniz zaman kazanıyorsunuz. Bunu hep gördük. Şu anda bile görüyoruz. Yani bu kadar kötü haber, her yerden kötü haber, olumsuz haber, Bitcoin yüz bin doların üzerinde. Bu zaten inanılmaz bir olay. Bu inanılmaz bir olay. Yani sizde belki bu, e, videoyu izleyenlerin çoğunda Bitcoin olmayabilir. Bitcoin almamış olabilirsiniz. Bitcoin'in, e, gücünü farkına varmamış olabilirsiniz. Dolayısıyla bu tamam ama bu Bitcoin'in gerçekten şu an inanılmaz seviyelerde olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Kimsenin tahmin edemeyeceği bir şeydi bu. E, hatta Bitcoin gider, altcoin'ler de gider deniliyordu. Bunca kriz tahmin edilmediği için altcoin'ler geride kaldı ama Bitcoin dayanmayı başardı. İşte o gücü. Dominans da o yüzden bugün hala bu kadar güçlü kalabiliyor. Dominans tabii ki gerçekten çok önemli. Dediğim gibi sıkı para politikalarının olduğu dönemlerde dominans zaten güçlüdür. Bitcoin'in düştüğü dönemlerde, Bitcoin'in fiyat açısından çok güçsüz olduğu dönemlerde dominans aslında çok güçlüdür. Biraz da bununla ilgisi var ama şu sıkı para politikası düzelse de altcoin'lere biraz para girse. Dediğim gibi o küresel e, kriz benim ondan sonra, yani iki üç sene sonra ben en erken bekliyorum. Daha da ötesinde bekliyorum ama tabii özellikle altcoin'lere geri dönecek olursak Ethereum Bitcoin paritesi. Yani Mayıs başında sıfır nokta sıfır on sekizde dibin dibini gören Ethereum, e, Bitcoin paritesi yine sıfır nokta sıfır ikinin üzerine çıktı ama tabii ki biz buraya nerelerden geldik? sıfır nokta sıfır dörtlerden geldik. Hatta Ethereum Merge güncellemesini yaptığında Proof of Work'ten, yani madencilikten Proof of Stake'e, hisse kanıtına geçtiğinde sıfır nokta sıfır sekizdi Ethereum Bitcoin paritesi. Bakın neredeyse, e, bir Bitcoin'le on Ethereum alabilecek seviyeye dönmüştünüz. Bugün neredeyse bu rakam, e, ellinin üzerine çıkmış durumda. Umarım hesaplamayı doğru yapıyorumdur. ellinin üzerine çıkmış durumda bu rakam. Ee, o da Bitcoin'in gücünü gösteriyor. Ethereum'un daha hani vaktinin olduğunu düşünüyoruz ama çok dip oldu artık, bir yerlerden dönmesi lazım. Göreceğiz. Yani şu yazı da herhalde atlatmamız gerekiyor. Eylül'de bir yirmi beş baz puanlık indirim gelirse biraz daha piyasalar rahatlamaya başlayacaktır. Ama ben yaz aylarında özellikle geçtiğimiz yaz olduğu gibi, hani Japon Merkez Bankası'nın sürpriz faiz arttırımında olduğu gibi bu yaz aylarında da bir düşüş daha bekliyorum. Yani bir düşüş daha bekliyorum. Bu olur mu bilmem. Bakın benim dediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen yanılabilirim. Tamamen dediklerimin tersi çıkabilir. Bunu bilerek lütfen bu yayınları dinleyin. Ee, ben tabii ki müneccim değilim. Hiçbir şekilde nereye gideceğini bu fiyatın bilemem. Onu bilerek lütfen e, yayınları izleyin ama ben yaz aylarında özellikle üçüncü çeyreğin başlamasıyla, yani Temmuz ayının başlamasıyla birlikte bir düşüş daha bekliyorum. Tabii yani o yüzden Bitcoin hep ters köşecidir. Bakın hala da düşmedi. Haziran'a da geldik. Koskoca iki bin yirmi beşin yarısını bitirmek üzereyiz. Yani koskoca iki bin zaman ne çabuk geçiyor. Ee, ne umutlarla girdik aslında iki bin yirmi beşe ama olmadı. Ben bekleyenin kazanacağını, güçlü duranın, sabredenin kazanacağına inanıyorum ama işte o sabrederken de biz sabrediyoruz demek de de olmuyor. Yani o çok zor bir irade göstergesi. O iradeyi gösterebilmek lazım. iki sene, üç sene, işte bu işler kolay değil. Yani bir altcoin'e ben para koydum, on katı, elli katı kazandım diyorsan, diyeceksen inşallah diyeceğiz. Hani bu bunun kolay olmasını da bekleyemeyiz. iki sene, üç sene neyse ne. Yani yapacak bir şey yok ama dediğim gibi daha önce pek de yaşanmamış dönemlerden geçiyoruz. Bu da bizim şansımız. Yapacak bir şey yok. Ben de mesela iki bin yirmi bir boğasını da ben yaşadım. Hiç kar almadım. Daha da gider diye düşündüm. Hiç kar almadım mesela. Ee, keşke alsaydık ama almadık. Yani yükseklerden de almadım. Hatta tam alacağım dediğim yerler vardı bazı altcoin'lerde. Ucundan döndü. Anlatamam yani. Hani ucundan döndü. Vallahi doksanıncı dakikada direkten döndü top. Maçı kazanırdım. Ee, tabii orada kar alma seviyelerini de çok birbirine yakın tuttum. Yani yüzde elli, yetmiş beş, yüz gibi yapsaydım çok daha güzel olurdu ama o zaman tahmin edemiyorsun onu. Ya o zaman gider diye düşünüyorsun daha. Olmuyor işte öyle. E şimdi de gitmez diye düşünüyoruz. Bakalım artık göreceğiz ama dominans, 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 sıkı para politikası, gevşeme ve parasal genişleme, bunların gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Göreceğiz tabii, izlemeye devam ediyoruz ama dominansın altmış dört buçuklarda olması da ne kadar güçlü olduğunu da bize net şekilde gösteriyor. Bakalım, izlemeye devam edeceğiz. Yarın yoğun haftayla e, yine başlıyoruz. Yeni haftayla başlıyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.